Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, ben Çağlar. Bugün sizlere daha önce söz vermiş olduğum gibi indikatörlerimi tanıtmak için bir video yapıyorum. Bu videoda RSI indikatörümü, MACD indikatörümü tanıtacağım. Bu indikatörlerin nasıl kullanıldığını anlatacağım. Bu indikatörlerin neler yapılıyor bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu indikatörlerin hepsini tek bir şekilde, kombine bir şekilde kullandığımızda nasıl kazançlar elde ettiğimizi göstermeye çalışacağım. Bu indikatörlerin ne kadar güzel çalıştığını anlatacağım. Bu indikatörler sadece BIST 100'de değil, bazıları coin piyasasında da çalışıyor arkadaşlar. Bunlar için de sizlere güzel örnekler sunacağım. Umarım beğenirsiniz. İlk olarak RSI indikatörümü anlatarak başlamak istiyorum. RSI indikatörümüzde arkadaşlar ayarlar kısmında RSI'daki kullanmış olduğum değerleri görebilirsiniz. Turuncu olan ortalama MA15 arkadaşlar. Bu ortalamayı yukarıya kestiğinde tarama modülü devreye giriyor ve bize yukarıya kesen hisseleri şu şekilde tarıyor. Haftalıkta, aylıkta, günlükte, 4 saatlikte ve saatlikte hepsinde çalışıyor arkadaşlar. Bundan dolayı her periyotta da kullanabilirsiniz. Bakın karşımızda Özerdem Plastik var. Özerdem Plastik dün tavan oldu. Bugün de yüksek kapattı. %5'lerde, %6'larda kapattı arkadaşlar. Ben bunu yakaladım. Peki nasıl yakaladım? Bakın RSI'da normalde diğer indikatörlerde gizli PU yani gizli pozitif uyumsuzluk gösterilmiyor. Ama benim indikatörümdeki bu yeşil olan çizgi gizli pozitif uyumsuzluk arkadaşlar. Bakın hisse fiyatı yükselirken gizli bir pozitif uyumsuzluk oluşuyor. Hisse fiyatı düşerken de bizlere bu şekilde haber veriyor. Peki bu gizli pozitif uyumsuzluk oluştuğunda nasıl hareket etmeliyiz? Hisseyi takibimize alıyoruz ve arkadaşlar şu şekilde bir düşen trend çiziyoruz ve tek yapmamız gereken bu düşen trendin kırılmasını beklemek. Zaten RSI bakın hemen kafasını kaldırıyor ve artık ortalamayı yukarıya kesiyor. Bakın şurada da görebileceğiniz üzere. Düşen kırılımı olduktan sonra diyorum ki ben buradaki oluşan gizli pozitif uyumsuzluk çalıştı.
Peki gizli pozitif uyumsuzluk çalışırsa ne olur? Bakın şu şekilde arkadaşlar, hissenin geçmişine gittiğimde şu şekilde bakın. Bu bölgede de bir gizli pozitif uyumsuzluk var. Ardından da bir tane normal pozitif uyumsuzluk gelmiş. Gizli pozitif uyumsuzlukları yeşil çiziyor. Normal pozitif uyumsuzlukları mavi çiziyor arkadaşlar. Şu şekilde gösteriyorum bakın. Bu pozitif uyumsuzluklar oluştuktan sonra ve düşen trend kırıldıktan sonra ben bu pozitif uyumsuzluğun çalışacağını biliyorum. Bundan dolayı arkadaşlar düşen trend çiziyorum. Bu düşen trend kırıldıktan sonra bakın RSI de yukarıya kesiyor. Pozitif uyumsuzluk da aktif oluyor. Aktif olduktan sonra hisse çok güzel bir yükselişine başlıyor. Bakın burada harika bir getiri elde ettirmiş. %200'e yakın bir getiri elde ettirmiş. Peki hisse geçmişte yaptığı bu uyumsuzluğu ve getiriyi burada yapabilir mi, yapamaz mı arkadaşlar? Bunu artık izleyip göreceğiz. Güncel bir hisse üzerinde göstermek istedim. Zaten hali hazırda 2 günde %15'lik, %16'lık bir getiri elde ettirdi. Bundan dolayı arkadaşlar buradan sonraki süreçte takip etmek adına ve nasıl çalıştığını görmeniz adına sizlere göstermek istedim. Bakın bir diğer güncel hissem Vakko. Nasıl çalıştığını görmeniz adına tekrardan göstermek istiyorum. Burada bir gizli pozitif uyumsuzluk var. Ne demiştik? Yeşil olan gizli pozitif uyumsuzluğu temsil ediyor. Ve bakın bu gizli pozitif uyumsuzluğun bittiği yer arkadaşlar burası. Ve buradan hisse güzel bir yükseliş elde ettiriyor. Bakın şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar ardından bir tane daha gizli pozitif uyumsuzluk oluşuyor ve tekrardan indikatörümüz yeşil bir çizgi çekiyor. Ve bunun sonucunda arkadaşlar bakın tam burada bittiği yer. Bittiği yerden sonra RSI'miz pozitif bölgeye geçtikten sonra tabi bu kısa bir yükseliş olmuş şu şekilde, ancak kısa bir sürede %30'luk bir kazanç elde ettirmiş. Şimdi buradan sonraki süreç nasıl olacak? Hisse eski tepesini geçti. RSI pozitif bölgede, MACD de pozitif bölgede. Artık buradan sonra arkadaşlar hisse belki şu şekilde bir onay almak isteyebilir kırdığı yere ve şu şekilde bir hareket edebilir. Bunu artık zaman gösterecek, bilemiyoruz. Ancak gizli pozitif uyumsuzluğun burada da net bir şekilde çalıştığını göstermek istedim sizlere. Bakın Koç Holding hissesi, BIST 30 hissesi. Burada bile haftalık periyotta ne kadar gizli pozitif uyumsuzluklar var. Bakın hisse hareketli ortalamaya her yaklaştığında Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın hareketli ortalamaya her yaklaştığında gizli pozitif uyumsuzluk. Bakın hisse burada tekrardan hareketli ortalamaya yaklaşıyor ve tekrardan gizli pozitif uyumsuzluk yakalıyoruz. Ve bakın hisse hareketli ortalamaya tekrardan yaklaşıyor. Tekrardan gizli pozitif uyumsuzluk yakalıyor indikatörümüz ve bize yükseliş olabileceğini, buradaki düşüşün fake bir düşüş olabileceğini gizli pozitif uyumsuzluk gösteriyor. Peki haftalıkta bu şekilde çalışıyor. Saatlikte nasıl çalışıyor arkadaşlar? Bakın burada da normal bir pozitif uyumsuzluk yakalıyor saatlik periyotta. Şu şekilde bakın şurada bir düşen var. Bu düşene inanmıyor ve pozitif uyumsuzluk yakalıyor ve çok güzel. Özellikle saatlik periyotlarda trade eden veya günlük alım satım yapan kişiler için bence mükemmel bir indikatör. Saatlikte bakın pozitif uyumsuzluğu yakalamış. Peki tarama nasıl çalışıyor? Bakın saatliğe indiğimde tarama modülü değişti. Daha önce 4 tane hisse vardı. Şu an tek bir hisse var. Bize Adel hissesini vermiş. Bunu vermesinin nedeni de saatlikte mavi ortalamanın MA15'i yukarıya kesmesi. Adel hissesine buradan bir geçiş yapıyorum. Ve bakın uçları yeni kavuşmuş. 52.76, 52.59 daha yeni kesmiş. Burada artık yapılacak olan hamle hacim beklemek ve MACD'nin al vermesini beklemek olacak arkadaşlar. Saatlik periyotta da ben bu şekilde kullanıyorum RSI'deki pozitif uyumsuzlukları ve verdiği taramaları. Bakın karşımda Ford Oto hissesi var. Ford Oto hissesini saatlik periyotta açtım. Bakın şurada bir tane pozitif uyumsuzluğumuz var gördüğünüz üzere. Peki bu pozitif uyumsuzluğu gördükten sonra nasıl hareket edeceğiz? Arkadaşlar buradaki pozitif uyumsuzluktan sonra RSI zaten MA50'nin üzerinde. Burada bir pozisyon açıp stopunuzu da açmış olduğunuz pozisyonun hemen MA15'in altına koyduktan sonra işleminizi devam ettirebilirsiniz. Bakın burada güzel bir pozisyon olmuş. MA15 aşağıya kesmemiş. Hacim geliyor ve hacimle birlikte günlük trade edenler için güzel bir kazanç. %3, %4, %5. Günde 2 tane 3 tane böyle hisse yakalasanız zaten bu RSI size güzel paralar kazandırır. Geçmişine baktığımda da bakın burada bir gizli pozitif uyumsuzluk var. Burada da bir gizli pozitif uyumsuzluk var. Bunlar da tamamlandığında zaten RSI de yukarıya keser kesmez hisse çok güzel hareket etmiş diyorum. Bakın Yapı Kredi hissesi. Yapı Kredi hissesinde de Biliyorsunuz bir düşüş yaşandı. Bankalarda bir düşüş yaşandı. Ardından bu düşüşün tepkisi gelmeden önce benim indikatörüm bana zaten çoktan haber vermişti. Burada bir gizli pozitif uyumsuzluk var. Ardından bir tane de normal pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Gizli pozitif uyumsuzluğu yakaladıktan sonra zaten hisse yukarıya çıkmaya başlıyor. Ardından gelen normal pozitif uyumsuzlukla birlikte de bakın şurada güzel bir günlük getiri elde ediliyor. Ben buralarda açtığım pozisyonları günlük trade ederken MA15'in altına kestiğinde ve saatlik kapanış olduğunda kapatıyorum. Ancak genelde bu pozitif uyumsuzluklar oluştuktan sonra hacim de geldikten sonra hisseler çok güzel yükseliyor arkadaşlar. Saatliği bu şekilde. Peki haftalığına bakıyorum. Bakın bankalar düzeltirken hareketli ortalamalara çok temas ediyor. Ve her temasta indikatör bana pozitif uyumsuzlukları çiziyor. Bakın burada bir pozitif uyumsuzluk var. Hareketli ortalamaya geldik. Pozitif uyumsuzluğumuzu gördük. Pozitif uyumsuzluğumuzu gördükten sonra hareketli ortalamaya da temas ettikten sonra bir pozisyon açılabilir. Bakın hisse yoluna devam ediyor. Hareketli ortalamaya temas ve bir gizli pozitif uyumsuzluk. Hisse yükseliyor. Hareketli ortalamaya geliyor, temas ediyor ve bir gizli pozitif uyumsuzluk daha oluşturuyor. Belki burada böyle devam edecek. Belki bir hareketli ortalamaya temas daha gelecek. Bunu bilemiyoruz tabii ki de.
Pozisyon.
Devam ederken arkadaşlar indikatörüm diyor ki burada bir tane gizli pozitif uyumsuzluk var. Peki buradaki hamlem ne olacak? Şu şekilde arkadaşlar düşen trend çiziyorum. Bu düşen trendi kırdıktan sonra RSI'm da MA15'in üstüne çıktıktan sonra bakın çok sağlıklı bir yükseliş geliyor. Hisse ardından hareketli ortalamaya geliyor. Hareketli ortalamaya temas ediyor. Temas anında bana tekrardan bir gizli pozitif uyumsuzluk olduğundan bahsediyor. Ve hareketli ortalamaya temas ettikten sonra ve tekrardan daha önce söylediğim gibi düşen trendini kırdıktan sonra hisse yükselişine devam ediyor arkadaşlar. Ben RSI'daki gizli pozitif uyumsuzlukları ve normal pozitif uyumsuzlukları bu şekilde kullanıyorum. Bir de arkadaşlar hissenin geçmişine gittiğimde bakın şu şekilde bir negatif uyumsuzluk olduğundan bahsediyor bana indikatörüm. Bir yazan normal negatif uyumsuzluk, yani hisse fiyatı yükselirken RSI aşağıya düşüyor. BO yazan, yani bearish on dedim ben buna. Burada da hisse fiyatı yatay giderken bana diyor ki burada gizli bir negatif uyumsuzluk var.
Aynı gizli pozitif uyumsuzluk ve normal pozitif uyumsuzlukta olduğu gibi negatif uyumsuzluklarda da gizlilikler olabilir. İndikatörüm bunu da yakalıyor arkadaşlar. Bakın burada şu şekilde bir oluşum var. Ancak RSI diyor ki burada gizli bir negatif uyumsuzluk var. Düşüş olabilir. Dikkatli ol. Tabii ki de bunu görür görmez ben temkinli olmaya başlıyorum ve şu düşüşten kurtuluyorum arkadaşlar. Bakın çok büyük bir düşüş, çok yüksek bir düşüş. Bundan dolayı arkadaşlar burada gelen sinyalleri düşen trend kırılmıyorsa ve yatay trend yukarıya kırılmıyorsa bundan dolayı bu sinyalleri ciddiye almak zorundayım. Aynı burada da olduğu gibi. Bakın Turex hissesinde iki tane herhangi bir indikatörü gördüğünüzde size bu şekilde iki tane negatif uyumsuzluk gösterebilir. Ancak benim indikatörümde altta bir pozitif uyumsuzluk yakalanıyor arkadaşlar. Hareketli ortalamalara temas ettikten sonra ben bu pozitif uyumsuzluğu gördükten sonra ve şu şekilde hissenin tepesini geçtiğini gördükten sonra buralarda artık pozisyon alabilirim. Ancak başka bir indikatör olsaydı ve gizli pozitif uyumsuzluğu ben yakalayamamış olsaydım buradaki pozisyonum beni biraz tereddütte bırakabilirdi arkadaşlar. Ancak bunu gördükten sonra tabii ki de içim biraz daha rahat oluyor ve RSI da hisse eski tepesini geçtikten sonra al verdikten sonra gönlüm biraz daha rahat oluyor arkadaşlar. Ve burada bakın çok güzel bir yükseliş yakalamıştım ben. Beni takip edenler bilir Turex hissesinde yakaladığım bu pozisyonu ve bunu da Twitter'da paylaşmıştım. Çok güzel bir getiri elde etmiştik burada arkadaşlar. Saatlik periyotta Tüpraş hissesinde nasıl trade ettim? Bakın arkadaşlar, daha önce de bahsettiğim gibi burada bir pozitif uyumsuzluk mevcut. Bu pozitif uyumsuzluğu gördüğümde artık ben diyorum ki burada bir hareket olacak ve hisseyi ekranıma alıyorum. Hisseyi ekranıma aldıktan sonra pozitif uyumsuzluğu gördükten sonra düşen trendin kırılmasını bekliyorum. Bakın şu şekilde bir düşen trendimiz var. Bu düşen trend kırıldığında pozisyonumu alıyorum arkadaşlar. Ve hacim de geldikten sonra ve MACD de al verdikten sonra, özellikle MACD sıfırın üstüne çıktıktan sonra hisse çok sert hareket ediyor arkadaşlar. Bakın burada hemen benim bu günlük trade'im, günlük masraflarımı, işte ev kirasıdır, elektriktir, sudur, bu tarz masraflarımı çıkarabilmek için bazen gün içinde bu şekilde trade'ler edebiliyorum. Bunu da saatlik RSI'ımla ve saatlik MACD'imle birlikte yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tabi bu sinyaller geldiğinde zaten taramaya düşüyor. Saatlik kapanışlar geldiğinde taramaya düşüyor bu hisseler. Bu şekilde yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar. RSI indikatörüm bu şekilde.
Şimdi size MACD indikatörümden de bahsetmek istiyorum. Aynı RSI'da olduğu gibi, RSI'daki mantık gibi arkadaşlar. Burada da bir tarama formülümüz var. RSI'daki gibi MACD'de de al verdiğinde, yani 12 günlük hareketli ortalama 26 günlük hareketli ortalamayı yukarıya kestiğinde bize bir al sinyali üretiyor. Al sinyali ürettiğinde yeşil yanıyor. Sat sinyali ürettiğinde ise kırmızı yanıyor. Burada pozitif uyumsuzluk olduğunda bu şekilde bull yazıyor arkadaşlar. Negatif uyumsuzluk olduğunda da aynı şekilde RSI'de olduğu gibi bakın bear yazıyor. MACD'deki tarama formülü de aynı RSI'de olduğu gibi arkadaşlar güzel çalışıyor. Bu iki indikatörü birleştirdiğimde ve pozitif ve negatif uyumsuzlukları match ettiğimde gerçekten güzel getiriler elde ediyorum arkadaşlar. Özellikle saatlik periyottaki taramalarda bu iki indikatörü çok kullanıyorum. RSI bir al sinyali verdiğinde aynı Tüpraş'ta olduğu gibi MACD çok sıfırın altında olabilir, ancak burada dikkat edilmesi gereken asıl konu MACD sıfırın üstüne çıktığında hissenin yukarıya nasıl sert çıktığıdır arkadaşlar. Sıfırın altındaki sinyaller biraz daha cılız kalabilir. Ancak tabii ki de saatlik periyottaki trade'lerde çok da önemli değil. Evet, RSI ve MACD indikatörlerim bu şekildeydi. Bir diğer videoda XU100 indikatörümü ve Pink V2 indikatörümü anlatacağım. Buradaki güncellemelerden bahsedeceğim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.